Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 3. sınıf matematik ders kitabı sayfa 24'teki yapalım bölümündeki etkinlikleri birlikte yapacağız. Arkadaşlar öncelikle buradaki etkinliği kendimiz yapmaya çalışalım. Daha sonra yaptığınız etkinlikteki cevaplarınızı bizim buradaki cevaplarımız ile karşılaştırınız. Yaptığınız yanlış, hatalı bir soru var mı kontrol ederek düzeltebilirsiniz. Videoya başlamadan önce ders kitapları cevaplarından anında haberiniz olması için kanalımıza mutlaka abone olmanızı istiyoruz. Haydi bakalım, hazırsanız başlayalım. Evet, birinci etkinliğimiz arkadaşlar 125'ten başlayarak 134'e kadar ileriye birer ritmik sayalım. Şimdi arkadaşlar bize verilen bilgiye bakalım. Ben özellikle bunların altını çizmek istiyorum. Şöyle farklı bir renkte göstermek istiyorum. 125'ten başlayacağız. Kaça kadar sayacağız arkadaşlar? 134'e kadar sayacağız. En önemli noktalardan birisi, bakın ileriye doğru ritmik sayacağız. Birer ritmik sayacağız. Bunları işaretledim. Şöyle de tekrar çerçeve içine alıyorum. Birer ileriye doğru ritmik sayacağız arkadaşlar. Şimdi 125 ritmik sayılmış. 126, 127. Birlik ritmik, birer ritmik saymada arkadaşlar sadece birler basamağını artırdığımızı unutmayalım. Şimdi saymamızı yapıyoruz. 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134. Evet arkadaşlar, nereden başladık? 125'ten başladık. 124'e kadar kaçar saydık arkadaşlar? Birer ritmik sayma yaptık. Şimdi ikinciye bakalım. 43'ten başlayarak 123'e kadar ileriye onar ritmik sayalım. Yine kalemimi elime aldım. 43'ten başlayacağım. 123'e kadar sayacağım. İleriye doğru bir sayma yapıyorum. Onar ritmik sayıyorum arkadaşlar. Bunları da yine az önceki yaptığım gibi şöyle önemli olduğu için bunları unutmuyoruz arkadaşlar. Bunlar çok önemli. İleriye mi sayacağım, geriye mi sayacağım, onar mı sayacağım, 20'şer mi sayacağım, kaçar sayacağım? Bunları dikkat ediyorum. Değil mi? Şimdi onar saymada neye dikkat ediyoruz arkadaşlar? Onar saymada sadece onlar basamağını artırıyoruz. Birler basamağı aynen kalıyor. Yüzler basamağı olursa yüzler basamağı da aynen kalacak. Biz 123'e kadar sayacağımız için sadece ne yapıyoruz? Onlar basamağını değiştiriyoruz. Bakalım bak. 43, 10 daha 53. Aslında toplaya toplaya gidiyoruz değil mi biz bunu? Biz bunu ritmik sayma yaptığımızda 43'e 10 ile topladığımda 53 yapar. 53 10 ile toplarsam 63. 63'e 10 eklediğimde 63, 73. Bakın onlar basamağını 1 artırıyorum. 83, 1 artırdım. 93. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Toplama yapıyorum değil mi? Şöyle bir küçük bir toplama yapayım burada. Bazı arkadaşlarımız burada işte 93'ten sonra kaç gelecek diye ne yapacaktım şaşırıyor. Bunu şöyle düşünün. Yani 93'e ben 10 eklediğimde ne oluyor? Bakın şöyle küçük bir toplamadan 3'ü aşağıya yazdım. 9 bir daha 10. Kaç olmuş? 103. Bakın buralarda yüzlük yoktu. Bunlar iki basamaklıydı arkadaşlar. Artık 3 basamaklı oldu. 103. Tekrar ben ne yapıyorum? Sadece onlar basamağını değiştirmeye devam ediyorum. 113, 123. Ne yaptım? 43'ten başladım. Kaça kadar? 123. 123'e kadar arkadaşlar ritmik saymamı yaptım. Evet, anlaşılmıştır herhalde. Üçüncü bölümle devam ediyorum. 170'ten başlayarak 970'e kadar ileriye yüzer ritmik sayalım. Yine elime ne yapıyorum? Kalemimi alıyorum. 170'ten başlayacağım. 970'e kadar ileriye yüzer. Bakın bu da önemli. Hemen dikkat ettik. Yüzer ritmik sayma. Şunları şöyle yine çerçeve içine alıyorum. Yüzer ritmik saymada arkadaşlar buradaki örneklerden de gördüğümüz gibi bakın 170, 270. Sadece yüzler basamağını artırıyoruz ve saymamızı devam ediyoruz. 170, 270, 370, 470, 570, 670, 770, 870, 970 şeklinde yüzer saymayı yaptık. Dikkat ederseniz onlar basamağı bakın 10, onlar basamağı, birler basamağı hep 0. 70, 70, 70, 70 hepsinde aynı. Sadece ben yüzler basamağını değiştirdim. 170'ten başladım. 970'e kadar saymamı yüzer olarak yaptım. Şimdi dördüncü etkinliğimizdeyiz arkadaşlar. Burada bakalım aşağıdaki balonlarda noktalı yerlere ritmik saymaya uygun sayıları yazalım demiş. Bir ritmik sayma yapılmış arkadaşlar. Arada bazı balonların üzerindeki ritmik saymalar yok ama biz olan ritmik saymalardan bir örnek çıkararak veya nasıl sayıldığını anlayarak saymamızı tamamlayacağız. Şimdi 342 demiş, boşluk var. 362, 372. Dikkat ederseniz arkadaşlar bakın birler basamağı 2. Birler basamağı 2 görüyorsunuz değil mi? Birler basamağı hiç değişmemiş. Burada da değişmemiş. Baktığımda bakın 342, 362, 372 yüzler basamağı da değişmemiş. Yüzlükler değişmemiş. Ancak şurada bir değişiklik var. Bu da 390'a geldiği için büyük bir ihtimal değişmiş. O zaman ben onar ritmik sayma yapacağım diyorum. Bunu buldum. Şuraya da şöyle kendime bir not alıyorum. Buraya diyorum ki ben burada onar ileriye ritmik sayma yapacağım. Hadi bakalım yapalım. 342. Onlar basamağını bir artırdım. 352. 362, 372, 382, 392. Kaç geldi şimdi? 10 ekledim. 392. Burada şaşırıyoruz arkadaşlar. Şaşırdığımızda hemen şöyle yine kenara geldim. 392 yazdım. Kaçar sayıyordum? Onar sayıyordum. 10 eklediğimde bakalım sayım kaç oluyormuş? 2, 9, 1 daha 10, 10'un 0'ı, elde var 1, 4, 3, 1 de elde 4. Bakın 402 geldi arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız bunu kolayca buluyor ama bazı arkadaşlarımız bulmakta zorlanabilir. O zaman ne yapıyoruz? Bu sayının üzerine kaçar ritmik sayıyorsak burada onar dedik. 10'la topluyoruz. Bakın şurada da bir tane yapmıştım değil mi? Hani 93'ten sonra 103'ü bulamadıysa kaç gelecekti? İşte arkadaşlarımız bazen geri sayma da yapabiliyor. Burada şaşırabiliyor. Bu şaşkınlığı yaşamamak için hemen ne yapıyoruz? Onarsa onar topluyoruz. Bakın topladığımda buranın 402 olduğunu buldum arkadaşlar. Evet, bu etkinliği de arkadaşlar bu şekilde tamamlamış olduk. Evet sevgili arkadaşlar, 3. sınıf matematik ders kitabı bu şekilde yapalım etkinliklerini bütün konular için kanalımıza eklemeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olursanız bu videolardan anınızda haberiniz olur. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.